Arkadaşlar orta boy fanus yapıyoruz. yedi tane alta, altı tane üste koyduk. iki sıra bu şekilde üst alt üst alt diye bu şekilde ördük. Ördükten sonra rattanlarımızı iki iki tek rattanla ördük. iki aldık, bir alt bir üst, bir alt bir üst, bu şekilde şuradan itibaren sekiz santim ördük. sekiz santim ördükten sonra rattanlarımızı ayırdık. Tek tek almaya başladık. Tek rattanla örmeye başladık bu şekilde. Yalnız tek rattanla gideceğimiz için bir tane rattanımı tam olarak aldım. Şu şekilde. Yani bir alt bir üst yapıyordum ya. Bir tane rattanımı bu şekilde aldım. Bu şekilde devam edeceğim. Bir alt bir üst, bir alt bir üst. Buraya geldiğimde bu seferkini alttan alacağım. Arkadaşlar bu şekilde şu kalıbımız. Kalıbımızdan bir iki sıra daha fazla ördüm alt zemine. Ördükten sonra şu alt kısmını üste çıkmak için kapamasını yaptım. Şöyle yaptım, rattanımı bunu aldım. Yanındakinin hemen arkasından geçip buradan aldım. Bu şekilde bunun altından geçtim. Sonra diğerini aldım, altından geçtim. Diğer videolarımızdaki gibi bu şekilde alt kapamasını yaptım yanlarını örmemiz için. Sonra tek rattanla üç sıra ördüm arkadaşlar. Kalıbımı çıkaracağım. Sonra kapamasını yapacağım. Kapamasına ön yanındakinin önünden, diğerinin arkasından geçip o şekilde her tarafına daire şeklinde kapamasını yapıp o şekilde sonra temizliğini yapacağım. Arkadaşlar altına yedi tane, üstüne altı tane rattanımızı koyduktan sonra iki alt iki yüz, yani iki sıra bu şekilde ördük arkadaşlar. Çift rattanlarımızı aldık. Ördükten sonra şu aralara, ara boşluğa ikişer tane sağlı sollu rattan ilave ettik. Sadece bir tanesinin, bakın sadece bir tanesinin şuradaki ara kısmına eklemedim. Buraya ekledim ama diğer tarafına eklemedim. Bu şekilde bir alt bir üst örmeye devam edeceğim. Arkadaşlar orta boy fanusumuzu yaptık. Bu şekilde palamutta olduğu gibi altına destek verip şekilde lastikle tutturdum. Çünkü bu şekilde arkadaşlar aşağıya doğru eğilmesi lazım. Çünkü şu alt kısmının dar olması lazım ki palamutta olduğu gibi şunun içerisine, yani altın içerisine fanusumuzun oturması gerekiyor. Yani içine girmesi gerekiyor.
Şimdi bunu buradan ve şu kısmını yaparken de vidayla e, seramik kalıbımızı iyice oturtturmanız gerekiyor arkadaşlar. Seramik olduğu için dikkatli çalışmanız gerekiyor. Tutarak çalışmanız gerekiyor. Şimdi bunu buradan çıkarıp elde içe doğru bir iki sıra daha örmeye devam edeceğim. Arkadaşlar dışı ölçtüm. Bitişten başlangıca kadar otuz santim. İç çapı da yani şura ve şu buradaki başlangıç ve buradaki başlangıç toplam çapı da on beş santim. Ve sonra şu kısımlarını ısıtıp kapamasını yapacağız. Kapamasını şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Islattıktan sonra ıslattık. Hafif öne doğru kırdık. Yanındakinin önünden, bir sonrakisinin arka kısmından yapacağız. Hepsini bu şekilde, bunu aldık. Bunun önünden, diğerinin arkasından. Hep bu şekilde kapamasını yapacağız arkadaşlar. Önden aldık, arkaya verdik. Şuraya kadar indireceğiz bunu. Aşağıya kadar indireceğiz. Kesimini de şunun hemen biraz ilerisinden yapacağız. Bunu da alacağız. Ön, bunu da önden hafif kıracağız ıslattıktan sonra. Önden aldık, arkaya verdik. Sonra buna geçeceğiz. Bunu aldık, önden aldık, arkaya geçeceğiz. Böyle daire şeklinde bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar orta boy fanımız bu şekilde. Dış kısmı otuz santim, iç çapı on beş santim. Alt kısımlara doğru dar olması gerekiyor. Yani örgümüzün. Şu şekilde kalıbımızda böyle. Zaten alt kısmı kalıpta gördüğünüz gibi dar. Bunun içerisine oturacak şekilde olacak. Alt tabağın içine oturacak şekilde. Kulpumuzu da bu şekilde yaptık. Bir tane kulpu aldık, sardık ve şu aralardan biz yardımıyla delip bu şekilde kulpunu yaptık arkadaşlar.